Herkese merhaba arkadaşlar, ben fundrop. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün buz tuzağı kutu açılımı yapacağız.
Bak sen!
Efsane denge ve strateji oyunu.
Bak sen paşama ya.
Evet, buzullar. Görmüş olduğunuz üzere. Bakalım piyonu düşüren oyunu kaybeder.
Oha, ne diyor?
Bakın şimdi. İnterji, hiperaktif, zeka geliştirici. Refleks. Refleks. Aile oyunu arkadaşlar. 4 yaş büyük şuraya oynayabilir. 2 2'ye 2 kapışma. 4 yaş büyük. Ayrıca bu neydi? Zamana karşı yarış.
Kaymaklı.
Kaymaklı.
Ben kaymak da sokarım abi.
Bugün sizlere bunun kutu açılımı yapacağız. Ama bakın arkadaşlar. Ben deniyorum, 200 abone olma hedefimiz vardı. Onu başaramadık. Hadi şimdi başaralım. İki hareket tak tak.
Bak sen!
Abone oluyorsun. Bakın abone oluyorsun. Like atıyorsun. Yakında da Valorant videolara gelecek.
Oha, ne diyor?
Valorant. Neyse arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Hop. Bala. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere burada arkadaşlar işte bacakları falan var. Burada kendisi var starı.
Oha, ne diyor?
Setin kendisi var. Burada işte bloklar var arkadaşlar. Şimdi biz bunu kurup geliyoruz. 1, 2. Evet arkadaşlar, biz şu anda bunu kurduk. Bugün Erdem'le bir maç yapacağız. Hazır mısın Erdem?
Hazırım.
Bu arada bunlar da yedek parçalar.
Bak sen!
Burada görmüş olduğunuz üzere elinde. Koyuyorum. Ve maçımıza başlıyoruz.
Bak sen paşama ya.
Evet arkadaşlar, şu anda başladık.
Sen başla.
Hafiften düşecek gibi oldu. Evet. Nasıl ilerliyorum Erdem?
Gayet iyi.
Hayır.
Oyunu o kadar kendimi kaptırdım ki konuşamıyorum.
Evet, ben de.
Aa.
Ama vurduğum an düştü burada.
Bak sen paşama ya.
Evet arkadaşlar, burada
Kızma birader ay.
Oha ne diyor?
Piyon arasına düşebiliyor.
evet, çünkü böyle vurduğu zaman sıkışık yerde böyle titreşiyor oyun.
Bir şimdi yerine.
O yüzden tam ortada düşebiliyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
O zaman yine de tebrik edelim.
Evet.
Bak sen!
Tebrik ederim Erdem.
İşte böyle güzel bir oyun. Vakit geçirme oyunu.
Tekrar bir maç yapalım mı?
Evet. Ve yeniden kuruyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda kurduk. Hazır mısın Erdem? İlk sen başla.
Hazırım.
Diğer ilk roundda ben başlamışım. Çünkü sen başlayabilirsin. Tamam, burayı da vurayım çünkü burası da düştü. Güzel vurdu. Abo.
Yes. Ben kazandım. Yine de tebrik ederim.
Oha ne diyor?
Ben de.
<clears throat>
Yine yaşamış. Arkadaşlar bu arada çok güzel, eğlenceli, stratejik bir oyun. Size de tavsiye ediyorum. Satın alabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.